Maden kanununu devamlı değiştiriyoruz. Gene geldim torba kanunu içerisinde düzenli geliyor. Ben yeni dönem vekilim. Vallahi 3 mü 4 mü ne oldu? Her torba kanunu içerisinde madenle ilgili bir şey var. Şimdi merak ediyorum. Biz kanunları çıkarıyoruz da MAPEG denen sizin Sayın Bakanım kontrolünüzdeki kuruluşunuz geliyor Tekirdağ Malkara'daki maden ocakları orada yolda kayma var. Maden Kanunu 7. maddesi der ki karayoluna 60 metre yaklaşamazsın ve yan parsele 20 metre yaklaşamazsın. Ben merak ediyorum o gücü nereden alıyor? İşte size MAPEG gelmiş geçenlerde 20.08'de rapor tutuyor ve bu firma ODAŞ firması kimdir? Ben merak ediyorum. Nedir bu firma? Kim var bu arkasında? Merak ediyorum bu firmayı. Bu firma fona kaç milyon ton acaba ihalesiz kömür vermiştir? Bu firma Çorum Dodurga'daki kömür ocakları nasıl almıştır? Bu firma yine Soma'da nasıl kömür ocaklarını aldı? Bu gizemli firmayı çok merak ediyorum. Şimdi gelmiş Malkara'daki kömür ocaklarını ele alıyor. Orada işlemler yürütüyor ve ipotek koyuyor. Yazıktır, günahtır bu ülkeye. Yazıktır, günahtır o insanlara. O insanlara tarımsal sulama yapan insanlar sizin ekmeğinizi yetiştiriyor. Sizin sebzenizi yetiştiriyor. Bu kadar acımasız olmayın. O dağıtım şirketlerinin arkasında durmak size hiçbir zaman bir şey kazandırmaz. Durmanız gereken o mağdur olan çiftçilerdir diye düşünüyorum.